16'ya 1.
Bir de öyle değil mi?
Evet, kapımız aralı. Gözüm çok kapandı. 2,5 senedir çok sevdiğim bir ekiple çalışıyordum. Ve muhtemelen bu ekip gibi bir ekiple de bir daha çok zor denk gelirim gibi hissediyorum. Çünkü çok nadir yakalanan bir enerji yakaladığımızı düşünüyorum bu ekiple. Karakterime bayılıyordum, Sena'yı çok seviyorum, herkesi çok seviyordum.
Abla dur, ne oluyor? Kes sesini. Akşam bütün gece ağladı senin yüzünden.
Yani seni iyi hissettiren ve güvende hissettiren insanlarla çalışman gerekiyor ki hem iyi bir şey çıksın ortaya hem herkes çok mutlu olsun.
İyi sabahlar yenge.
<laughs> İyi ki Çukur. <laughs>
Şu duyguyla okudum öncelikle. Ya işte dizidir, buradan bir şey çıkmaz. Nezaketen ben de okumuş olduğumu söyleyeyim ki kabul etmeyeceğime dair cevabıma bir mesnet oluşsun. <laughs> Fakat ilk bölümü okuyup arkasından diğer metnin ne olduğu merakı başlayınca galiba ertesi gün sabahleyin uçakla İstanbul'a geldim.
Bir daha tanımadığın kimseye dayılık yapmayacaksın. Bas git şimdi.
İnsanlar arzuladıkları, içinde olmak istedikleri dünyayı seviyorlar. Çünkü sinema zaten böyle basit bir sebeple kuruyor seyirciyle olan ilişkisini. Seyirci yalnız olmadığını keşfediyor, özdeşleşiyor kahramanlarla ve iyi hissederek ayrılıyor oradan. Şimdilerde pek kıymeti olmayan, daha doğrusu pek kıymet verilmeyen şeyler, sanki dizide öne çıkartılan duygular olduğu için de tekrar oraya dönüyor insan. Onu arıyor, onunla kendisini tamamlıyor bence.
El öpmeyi de mi unuttun?
İstanbul 1950'lerden bu yana ciddi anlamda iç göçün devam ettiği bir yer. Ben de o göçmenlerden biriyim aslında. Ben doktor olarak geldim. Bir sürü insan da başka kimliklerle geldiler. Kağıthane'de, Çağlayan'da, Bağcılar'da, Zeytinburnu'nda şahit olduğum, tanıştığım bu hikayelerin bir kısmını yaşamış insanlar oldu. Ve şunu gördüm, Türkiye'de bizim toplumumuzda bildiğiniz anlamda bir mafya tipi yok aslında. Biz kabadayılık geleneğini sürdürmeye çalışan bir insan tipini tanıyoruz. O yüzden İdris Koçovalı karakteri Gökhan Horzum'un kurduğu Çukur dünyasına da uygun bir karakter olmalıydı. Şefkatli bir baba ama aynı zamanda kendi hırslarının ya da öç duygularının da peşinde gidebilecek kadar da tutkulu bir insan. Bu yüzden tabii o tanıdığım, bildiğim karakterlerden çok fazla beslendiğimi söyleyebilirim.
Kardeş miyiz? Can mıyız? Tek miyiz? Kardeşiz, canız, tekiz İdris. Yeter!
Bizim setin belki içeride dizisinin ve daha önceki deneyimlerinin getirdiği enteresan bir ruhu vardı. Çok iyi bir ön hazırlık yapılmış. Neyi çekeceğini, nasıl çekeceğini bilen bir ekip. Ve bir parça sanki ben kollandım da burada. Onların Ercan abisi oldum. Kendi sinema geçmişim her ne kadar böylesi bir popüler dünyaya ait değilse de art house sinemadan gelen, oyuncu senarist kimliğiyle gelen birisi olsam da hızlıca intibak ettim aslında. Ben bu dünyayı çabucak kavramak zorundaydım. İşimi hakkıyla yapmalıydım. İzlendiğimi, örnek alındığımı bilmek beni daha çok sorumlu kıldı sete, yönetmene ve diğer arkadaşlara karşı. Ben onlardan çok şey öğrendim. Onları da hiç kırmadan dökmeden kendi bildiklerimi aktarmaya çalıştığım bir ilişki oldu.
Bizi ne hallere soktun Salim.
Türküler özelinde çok mutlu olduğum bir yolculuktu Çukur benim için. Birçok insan, birçok daha önce türkülerle karşılaşmamış birçok seyircinin de sanki, daha doğrusu türküyü hayatında çok da fazla yer açmamış insan, sanki Çukur'dan sonra bu boşluğu doldurdu. Türkülerden vazgeçemez hale geldiler diye düşünüyorum. Böyle de bir işlevi oldu.
C E
Hazırsak sayıyorum.
C E.
3, 2, 1, kayıtta.
Biraz o gerçekliliği gördüler, aileyi gördüler, mahalle sevgisi, mahalle kültürünü gördüler bence. Yani komşulukların, işte mahalledeki insanların birbirini koruması, bunlar çok önemli şeyler. Bunlar benim çocukluğumda, ben o semtte büyüdüm, o semtte yaşadım. Bunların hepsi vardı. Biz bunu yansıttık işte, onun için o sıcaklığı hissettiler.
Bu emanetleri onlar adına taşıdığını bir an olsun unutmayacaksın. Ekip çok önemlidir. Yani ekibin kaynaşması, ekibin birlikte olması. Yalnız set kamera önü değil, kamera arkasındaki işte yönetmenlerimiz olsun, Tolga olsun, bütün çocuklar, ekip arkasındaki çocuklar hepsi çok uyumlular. Bu bir işin doğru, düzgün gitmesi çok önemli. Çünkü sizin o yaşadığınız o sevgi bağı otomatikman seyirciye dolaşıyor. Seyirci bunu hissediyor. Gerçi her ne kadar Sultan'ı sevmeseler de. <laughs> Ama ben mesela şey yapıyorlar, o çok hoşuma gidiyor bazen. Sultan'a neler yazıyorlar, çok ağır hakaretler de ediyorlar bana mesela ama böyle yapıyor, parantez içine alıyorlar, Perihan abla bu sana değil Sultan'a diye yazıyorlar. <laughs> O çok hoşuma gidiyor. Ya onun bilincinde olmaları da çok hoş.
Zehir yani.
Bir kere her şeyden önce ben bütün ekibe, bütün ekipteki arkadaşlarımın hepsini çok seviyorum. Kamera önü, kamera arkası çok büyük bir emek verdiler. Özen gösterdiler. Bizlere de özen gösterdiler ve ben herkesi çok severek çalıştım. Hepsine buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Hiç bu kadar keyifli bir sette çalışmamıştım. Hepsini çok seviyorum.
Kahvaltını bölmüş gibi olacağım ama.
Hayırdır?
Aman dedim. Aman bilmez misiniz? Yapmayın. Yapmayın. Burada rastlantıya çok fazla yer bırakmayacak kadar emek verilen, deneyimlenmiş, bir de 4 yıldan süzülerek tecrübe edilmiş bir çalışma ortamı var. Bu maceranın sonunda da olsa böylesi önemli bir rolde ben de bu projenin içine dahil olmuş olmaktan gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. Benim için iyi ki ifade ediyor dedim. İyi ki iyi ifade ediyor.
Allah hepinizin belasını versin. Hepinizin belasını.
Sahneye galiba şu üstüm başım sahneyi anlatıyor. Ama gerçekten şunu söyleyebilirim.
Oyunculuğu bir başkası olmaya ya da bu işi biz işte bu kadar seviyoruz. O yüzden keyfim çok yerinde. Umarım yani bu kadar emeğin finali bu. Çünkü benim karakterim finali. Diğer emekleri düşündüğüm zaman burada hani naz cilve yapılacak hiçbir şey yok. Oyunculuğun bu da bir parçası. Bu kadar söylüyorum. Son söz olarak yani adamın <laughs> öldüğü sahne. Emek veren arkadaşlarımı o çok benim için kutsal olan, çok kıymetli olan emekleri için bir kere daha kutluyorum.